Abi bu mahallede var ya, senin yüzünden birbirimize gireceğiz. Ya milletin sokakta geçen köpeğine saldırıyorsun. Ya gidiyorsun parkta köpeklere saldırıyorsun. Yani yavrum var diye de tamam koruyorsun yavrularını da o kadar da şeyini çıkartma istersen yani. Nedir senden çektiğimiz be? Millet senden şikayetçi, mahalle senden şikayetçi. Biz ne yapacağız seninle böyle? Kimse senin gibi anne olmuyor vallahi. Şu tipine bak, şu surata bak. Leş gibi olmuşsun. Bundan sonra şikayet duymak istemiyorum ha. Milletin köpeğine saldırmayacaksın. Orada burada kavga çıkartmayacaksın. Duydun mu beni? Bir daha şikayet duymak istemiyorum. Yoksa seni alır götürürüm, uzak yere atarım ha. Tamam mı? Nedir bu ya? Gelen şikayet ediyor seni, giden şikayet ediyor. Uçan sineğe saldırıyorsun ya.